Avrupa'dan Asya'ya herkese merhaba. Bugün haşhaşlı irmik tatlısı yapıyoruz. Hemen yapıma geçiyorum ama öncesinde kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı hatırlatmak istiyorum. Tatlımızın şerbetini yaparak başlıyoruz. Tenceremde üç buçuk su bardağı şekerim var. Bir ince dilim limon ekledim ve yine üç buçuk su bardağı suyumu da ilave edip ocağıma alıyorum. Şerbetim kaynamaya başlayınca beş dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Ve tatlımızın kekini hazırlıyoruz. üç adet yumurtayı karıştırma kabıma ekledim. Yarım su bardağı da şekerimi ilave edip mikserimle köpük gelinceye kadar karıştırıyorum. Ve tamamen rengi açıldı. Diğer malzemelerimi de ekliyorum. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı mavi haşhaş, bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilimi de ekleyip tekrar mikserimle karıştıracağım. Videolarımı olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum ki sizlerin de fazla zamanını çalmayayım. Ve karıştırma işlemim tamamlandı. Yağlamış olduğum borcamıma kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş derece fırında kırk dakika pişirdim arkadaşlar. kırk dakikanın sonunda soğuk şerbetimi ılık kekin üzerine döküyorum. Kekim şerbetini çekince servis için hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zile de basın ki bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.